Ah, benim güzel evim. Güzel evim. Oh, sen ne kadar tatlı bir şeysin böyle. Sana bayıldım. Harika duruyorsun dostum. Gel gel gel. Ah, gitti. Her neyse. Evimde birazcık takılmalıyım. Sen ne ara kalktın? Sana kalk diyen olmadı dostum. Otur çabuk yerine. Hadi. Hadi ama dostum. Ah, her neyse. Of. Yatmam gerekiyor. Uykum var. Ama sabah. Uy, yaşasın. Ah. Dünya ne teknolojik. Şu hale bak. Tüm her yer bomboş. Bir ağaç dikemediler şuraya. Ah, ah. Ah, güzel evim ah. Sen ne kadar tatlı bir şey. Sana kıyamıyorum. Ah, telefonum çalıyor. Bir dakika, telefonumu açmalıyım. Ah, neredeydi şu telefon? Bir dakika, sandığıma bakmalıyım. Hadi açılsana dostum. Ah, ah buradaymış. Alo. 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 Oh, merhaba. Seninle konuşmak için aradım seni. Yarın sabah buluşmalıyız. Nerede? Çölde. Pekala. Saat kaçta?
Ben hep orada olacağım. İstediğin zaman gelebilirsin.
Pekala dostum. <sighs> Kim aradıysa korkuyorum şu an. Hem de çok korkuyorum. Şu an %100 korkuyorum, biliyor musunuz? Aa, neyse şimdi birazcık rahatıma bakmalıyım. Yarın sabah.
Alo, şimdi gidebilir miyim yanına?
Tabii ki. Bekliyorum. Şimdi evinden dümdüz git.
Bir dakika, evim nerede?
Sen evini şu an boş ver. Dümdüz git.
Gidiyorum.
Git. Beni göreceksin.
Pekala. Sen öyle diyorsan. Düt düt düt, olamaz. Telefonu kapat. Ah pislik. Şimdi burada kaybolmamı istiyor galiba. Ah, bunu hiç istemem ama maalesef gitmeyeyim oraya. Ah, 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 ah. İnşallah zombi falan çıkmaz. Bir kere böyle kazıklandım, bir daha kazıklanmak da istemiyorum. Ben ne kadar safım böyle. Çıkarsa dövüşmek zorunda kalacağım. Ah, bu. Ah. Lay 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 lay. Bunun adam nerede böyle? Ah. Birkaç dakika sonra. Aa, bu da ne? Acaba içeri mi atlamalıyım? Şu an çok olamaz. Olamaz. Oh, bunlar da ne böyle? Ah! Ah! Ne oluyor? Ah! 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 Bir dakika. Bunlar bir tuzak. Buradan hemen kaçmalıyım. Olamaz. Ah! Ah! İçeri atlam. 3, 2, 1. Ah! Ah! Hayır. Bir dakika. Bana bir şey oldu daha demin galiba. Kılıç bir şey var. Ve bir dakika. Bir sorun var galiba. Bu da ne? Uçuyorum. Wow. Ah! Olamaz. Canım yanıyor ama ölmüyorum. Dakika. Burası sonsuzluk. Ah! Woohoo! Bu eğlenceli. Artık ben bir süper kahramanım. Şimdi kötülüğü durdurma vakti.
Oo dostum, bu çok kötü oldu. Her yeri kötü adamlar basmış. Şimdi ben geliyorum. Hayır. Alın bakalım. Al. Ne oldu, ne oldu? Dalmıyor musun korkak? Gelin buraya. Ne? Savaş vakti geldi. Kaçın buradan. Hayır, ölüyoruz. Evet, evet. Kaçın benden. Ben en büyük olanım bak. Evet. İşte olduğumu görmedin değil mi? Kaç tabii. Al bakalım. Dan kılıcım var. Hadi gelin. Gelin lan. Hepinizi yiyeceğim. Hadi patla patla. Hop. Çok patlarsın. Patlak kafalı. Geber. Ha ne oldu, ne oldu? Kaçtın mı? Çocuk. Gel buraya. Geberdi. O ne oldu? Ne oldu? Kolay mı zannediyorsunuz bu iş? Bu iş zor bir iş. Ben bir süper kahramanım ve hepinizi yenerim. Dostum, ıskaladım seni. Ah. Ah. Ölmeyi hak edenler ölmeli. Hak etmeyenler de ölmesin. Zeki olmaya bayılıyorum. Ne oldu? Ne oldu? Bu böyle işte. Hayvanları ve insanları rahat bırakın. Bana odaklanın. Ne oldu? Zeki olmaya ve güçlü olmaya bayılıyorum. Dostum, bu eğlenceli bir şey. Ha? Acaba arkadaşlarıma söylesem inanırlar mı? Ama hepsini öldürmem gerekiyor. Ah! Çok yoruldum. Buradan gitmeliyim. Çok fazla kişi var. Hey beyler. Güzel bir haberim var. Hey, nereye gidiyorsun dostum? Bak. Güzel bir haberim var. Ben artık bir süper kahraman. Ne? Öyle. Dostum dinle. Ben artık bir süper kahraman. Neden bahsediyorsun sen dostum? Artık bir süper kahramanım, biliyor musun? Nereye gidiyorsun dostum? Yıllar önce değil mi? Hayır hayır, şu an yeni oldum dostum. Merak etme. Ve senin için bunu getirdim. Dermişim. Ah dostum. Bak şimdi bir şey diyeceğim.
Oh. Ne oluyor sana? Bilmiyorum. Neyse. Dostum, yardım etmeniz lazım. Bunlar çok tehlikeli yaratıklar. Sizi öldürebilirler. Ben de onları öldürmek için doğmuşum. Kardeşlerim, beni asla yalnız bırakmayın. Tamam. Tamam. <sighs> Kardeşlerim seviyorum. Hayır, elime bir anda bu geçti. Olamaz. Bir sürü zombi kovalıyor onu. Hayır. Hayır kardeşim. Büyük güç. Büyük sorumluluktur. Büyük güç büyük sorumluluk gerektirir dostum. Ölme. Hayatta kal. Hayır. Hayır. Kardeşim. Siz bittiniz. Şimdi bittiniz. Hiç hoşunuza gitmese de bunları yapmak zorundayım. Alın. Patlayın. Geberin. İki kişi bile olsalar ölecekler. Kardeşim, seni öldüremem. Ama öldürmek zorundayım. Hayır. İnsanlığı korumak amacıyla var oldum ben. Ya git buradan. Al bakalım, kaçma, gel buraya. Yanma. Patla. Yanma ve patla. Ölüm. Patlayacaksınız. Hepinizi teker teker patlatacağım. Gel miniş. Oynayalım. Ne oldu? Ne oldu? Şimdi seni diri diri yok edeceğim. Yak. Yak beni diyorsun değil mi? Kaçarsan da böyle olur. <sighs> Hayatı ne çok seviyorum. Şimdi seni öldürme vakti. Ne? Şimdi bitti sen. Aa, kaçma dostum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok bunun gibi süper kahraman veya normal filmlerden istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize %100 iyi bakın. Şok şok şok. Benden prosu yok. Boy boy.